Büyük bir bilgi kirliliği var şu anda Mısır'da ve Cumhurbaşkanı Mursi'nin yaptığı bütün hamlelere karşı gerçekten sanki bir etten duvar veya bu konuda hiçbir açıklama gelmiyor. Uzlaşı hükümeti önerdi. Herhangi bir karşılık yok ve şu anda kaotik bir ortam var. Neler söyleyeceksiniz Mısır'ın geleceğiyle ilgili bundan sonra?
Evet, aslında ben de şu anda yayında olmak isterdim fakat Gazi Osman Paşa Kültür Merkezi'nde birazdan bir konferans gerçekleştireceğiz. Onun için buraya geldim. Burada elimdeki kaynaklarla takip ediyorum. Bazı telefon görüşmeleri de yaptım. Maalesef askeri darbe şu an itibariyle Mısır'da başlamış gibi görünüyor.
Evet.
Askerler ilk önce televizyon kanallarını kontrol altına aldılar. Dolayısıyla klasik Türkiye'de nasıl 1980'de gerçekleştiyse aynı klasik askeri darbe yönteminin işlemeye başladığını görüyoruz. Şimdi Mursi'yi niye devirmek istiyorlar? Biraz onu anlatmamız gerekiyor ki Türk halkı özellikle Taksim'de Gezi olaylarıyla başlayan, daha sonra bazı illerimizde gördüğümüz aynı tip kışkırtmalara neden alet olmamamız gerektiğini buradan çok iyi anlasınlar. Bakın, Mursi çok kısa bir süre önce sondan başlayayım bir açıklama yaptı ve aynen şöyle dedi. Mısır'ı 30 aile soyuyor, biz buna imkan tanımayacağız, biz bunun önünü keseceğiz. Bu 30 aile soyuyor açıklamasının altında Mısır'ın yıllardır bazı kaynaklarının İsrail tarafından desteklenen ailelere, şirketlere nasıl aktarıldığını da detaylı bir şekilde açıkladı. Şimdi Mursi'nin en büyük son dönemde yerleşik düzen açısından, küresel yerleşik düzen açısından Mursi'nin en büyük suçlarından bir tanesi bu. Mısır'ı 30 aile soyuyor, biz bu hortumları keseceğiz ve bunu Mısır halkına vereceğiz açıklaması. İkincisi, bakarsak eğer geçmişe dönersek Mursi Filistinlilere kapıları açtı. Bu ne demek? Bu şu demek. Yıllarca Hüsnü Mübarek yönetiminde İsrail tarafından kapalı kapılar ardında yönetilen Mısır, yıllarca İsrail tarafından manipüle edilen Mısır ilk defa bir Müslüman devlet olduğunu fark etmeye başladı. İlk defa İslam'ın en önemli temsilcilerinden biri olduğunu fark etmeye başladı ve kendi özüne uygun davranmaya başladı. Bu ikinci hata yerleşik düzen için Mursi'nin ikinci hatası affedilmezdi. Tabii ki onlara göre hata ama Mursi olması gerekeni yaptı. Mısır'ın geçmişine yakışanı yaptı. Mısır'ın tarihine yakışanı yaptı. Fakat bu iki olay Mursi'ye karşı bu son günlerde gördüğümüz darbenin en önemli etkenlerinden biri oldu. Şimdi Müslüman kardeşlerin geçmişine bakarsanız, Müslüman kardeşlerin geçmişinde dışlanma, Müslüman kardeşlerin geçmişinde aynen Türkiye'de yaptıkları gibi itibarsızlaştırma, yasaklama, dışarıya bırakma, dışarı atma, sistem dışına itme gibi yıllarca geçen bir mücadele görürsünüz. Bugün eğer Mısır'da gerçekten seçilmiş, hala son anketlere göre bile %50'nin üzerinde bir iktidar desteği olan bir isim, bir iktidar bugün tanklar tarafından devrilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla biz Taksim'e iyi niyetlerle çıktık, biz oraya iyi niyetlerle gittik, biz şunu yaptık, biz bunu yaptık diyenler ve Türkiye'nin son 10 yılda ekonomide attığı adımlarla nasıl yerleşik düzenin elinden aldığı kaynakları halkına aktardığını görmeyenler lütfen Mısır'a çok dikkatli baksınlar. Sayın Başbakan'ın Mısır'da üniversitede yaptığı konuşmayı lütfen hatırlayalım. Hatta bulup onun bazı bölümlerini yayınlayalım. Aynen bu olacakları, olabilecekleri, tehlikeleri ve nelerin olmaması gerektiğini altını çizerek çok net anlatmıştı. Şimdi bugün baktığımızda aslında tabii ki Türkiye'deki yerleşik yapılanmanın içerideki 31 Mayıs darbe denemesi hatırımızda, aklımızda, notlarımızda duruyor. Ama bir gerçek daha var. Küresel koalisyon %99'u Müslüman olan, yani İslam'ın temsil edildiği, İslam ülkelerinin parladığı, öne çıktığı yapılanmalara asla ve asla izin vermiyor. Bugün bakarsanız Türkiye'deki küresel itibarsızlaştırma kampanyasının altında yerleşik düzenin hortumlarını kesmenin yanı sıra Türkiye'nin İslam dinini temsil eden, nüfusunun %99'u Müslüman olan ve dünyada parlayan bir ülke olması da yatıyor. Dolayısıyla aynı anda hem Mısır'da hem Türkiye'de sokakların bir an önce, sokakların birden kışkırtılması, sokakların birden patlatılmaya çalışılması, arkasından nasıl Türkiye'de orduyu göreve çağıran aydınlar, sözde aydınlar, sözde sanatçılar, sözde kamuoyu önünde öne çıkmış figürler varsa aynısının Mısır'da yaşanması, sokakların aynı şekilde örgütlenmesi, bunların artık Türk insanına bir mesaj vermesi gerekiyor.
Evet.
Bu girişimler ne Mısır'da ne Türkiye'de kesilmeden devam edebilir ama artık Türk halkının Mısır'dan bir farkı var. Çok net bir şekilde 1960'ı hatırlıyor. Çok net bir şekilde 1876'yı biliyor. Çok net bir şekilde 1971'i biliyor. Çok net bir şekilde 28 Şubat sürecini biliyor. Çok net bir şekilde 2001 finansal darbesini biliyor. Çok net bir şekilde 31 Mayıs 2003 darbe denemesini biliyor. Dolayısıyla bizim artık bu dünya üzerinde, bu coğrafyada en güçlü devletin vatandaşları olarak bu gerçekleri görmemiz, gözümüzün açılması lazım. Umarım Mısır halkı da Mursi'ye sahip çıkacaktır. Umarım Mısır'da kazanan demokrasi olacaktır. Bakın, dünyada hiçbir devletten ses çıkmıyor. İnsan haklarına geldiği zaman ortada laf bırakmayan, insan haklarına geldiği zaman, demokrasiye geldiği zaman sözü kimseye bırakmayan büyük devletler halkın seçtiği Mursi'nin Tanklar tarafından ezilmesine, halkın seçtiği iktidarın tanklar tarafından yok edilmesine sessiz sedasız, hatta içlerinden ve belki de kapalı kapılar ardında destek vererek bu işin sonuçlanmasını bekliyorlar.
Evet.
Onun için nasıl bir coğrafyada yaşadığımızı, bu coğrafyada büyük olmanın ne demek olduğunu, neyi temsil ettiğimizi, binlerce yıllık geçmişimizi ve bugünden sonra nereye gidebileceğimizi bu olaylara bakarak çok iyi anladım. Ben şimdi çok temiz duygularla sokaklara çıkan Türk insanlarına soruyorum. Görüyorsunuz olanları. Halkın iradesinin katledilmesine razı mısınız? Halkın iradesi Türkiye'de de katledilse razı değiliz. Mısır'da da katledilse razı değiliz. Roma'da da katledilse razı değiliz. İspanya'da da katledilse, Paris'te de. Dolayısıyla artık herkes şu gerçeği görsün. Küresel koalisyon, yerleşik düzen ve onların ülkelerde semirttiği yerleşik düzenin uzantıları halkın iradesinin tecelli etmesine izin vermiyor. İşte Mısır'da bugün yaşadığımız olayların sebebi bu. Çok dikkatli izliyoruz. Çok dikkatli izlemeye devam edeceğiz. Ama ben bütün Türkiye'ye buradan tekrar ediyorum, sesleniyorum. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Mısır'da üniversitede yaptığı konuşmayı unutmayın. O günden bugüne neler olduğunu unutmayın. Mısır'da neler yaşandığını, Türkiye'de neler yaşandığını unutmayın. Bunun herkes tarafından idrak edilmesi, anlaşılması gerekiyor. Evet. Sokaklara çıkanlar, balkonlarda tencere tava çalanlar, halkın verdiği oyun katledilmesine razı mısınız? Buna vicdanınız, buna insanlığınız, buna aklınız, buna razı mı? Dolayısıyla dualarımız Mursi ile, çok açık söylüyorum. Umarım yüzyıllardır bu bölgenin kaderi olan küresel güçlerin oyunları bu sefer duvara çarpacak. Umarım yüzyıllardır bu bölgeyi küresel oyunlarla, yerel oyunlarla şekillendirmeye çalışan küresel güçlerin planları bu sefer bozulacak ve nerede olursa olsun kazanan halk iradesi olacak. Tabii burada Türkiye'den bir fark var. Onun altını çizeyim. AK Parti hükümetine ne yapılırsa yapılsın, ne denenirse denensin, arkada geçmişte 10 yıllık bir başarı öyküsü var. Ekonomide 10 yıllık bir mucize var. Türkiye'de kent devrimi anlamında bir mucize var. Türkiye'de ulaşım devrimi anlamında bir mucize var. Türkiye'de telekomünikasyon anlamında bir mucize var. Türkiye'de bir sınıf atlama mucizesi var. Dolayısıyla Mursi'nin icraat yapma şansı, bu kadar uzun süre iktidarda kalma şansı olmadı.
Bir yıl. Evet.
Bütün, evet bir yıl bundan yararlanarak icraat yapmasına izin verilmeyen, iktidarda kalmasına izin verilmeyen Mursi bugün maalesef tankların altına düşecek duruma geldi. Ama şunu hiç unutmasınlar. Kim ne plan yaparsa yapsın, Yukarıda da yapılan başka bir plan var. Artık bu oyunlar, bu pis oyunlar, kalleşçe oyunlar, arkadan oynanan oyunlar, halkın iradesinin sandıkta tecelli etmiş iradenin tanklar tarafından ezilmesi dönemi kapanacak. Türk halkı tek bir vücut halinde, tek bir gövde gibi bilinçli bir şekilde Mısır'a, Mısır halkına ve Mısır halkının seçtiğine sahip çıkmalı ve her türlü adımı atmalı diyorum.
Evet, bu arada hemen hatırlatmada bulunalım yeri gelmişken, kimse hiçbir dış dünyada hiçbir ülkeden bir hareket yokken yine Türk Dışişleri Bakanlığı Davutoğlu önderliğinde telefon diplomasisini yürütüyor Sayın Bulut. Amerika, Almanya, İngiltere, Fransa, Katar Dışişleri Bakanlığı ile bir görüşme söz konusu. Diğer ülkeler biliyorsunuz sadece endişe duymakla yetiniyorlar. Bakalım bundan sonra ne olacak? Çok teşekkür ederiz.
Tabii diğer ülkeler neden endişe duyuyor? Başlattıkları askeri darbe sürecinin başarıya ulaşamamasından endişe duyuyorlar. Tekrar diyorum, bakın, Mursi'yi idam etmeleri için kendi kurdukları mahkemede gıyabında idam etmeleri için iki adım zaten yeterliydi onlar için. Bir, yıllardır İsrail manipülasyonuyla Filistin'i görmeden yaşayan Mısır'ı Filistin'i görür hale getirdi. İki, Mısır'ı soyan 30 aileyle hesaplaşacağım ve onların emdiği kaynakları Mısır halkına iade edeceğim dedi. Türk halkı lütfen bu gerçekleri çok net görsün. Halkın iradesine nerede tecavüz edilirse edilsin biz onun karşısındayız ve karşısında olmaya da devam edeceğiz.
Sayın Bulut, bu arada bir son bilgi de paylaşmış olalım, hem de size de o bilgiyi aktarmış olalım. Arkadaşlarım şimdi uyardılar. Her ne kadar biz iyi dileklerimizi ve duygularımızı sürdürsek de ordunun yapması beklenen açıklaması televizyon binasına ulaştı ve ilerleyen dakikalarda, saatlerde bu açıklamanın televizyondan halka duyurulacağı söyleniyor. Bakalım nasıl bir açıklama gelecek.
Mısır ordusundan hiçbir sağduyu beklemeyin. Çünkü Mısır ordusu yıllarca İsrail'in manipülasyonuyla yaşadı. Yıllarca İsrail'in manipülasyonlarıyla oluşturuldu. Mısır ordusunun ne bir geçmişten gelen bir tezi ne de halkın iradesine sahip çıkacak, halkın iradesine saygı duyacak bir entelektüel birikimi var. Dolayısıyla burada güvendiğimiz Yüce Allah ve güvendiğimiz Mısır halkı.
Evet, çok teşekkür ederiz Sayın Bulut katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyoruz size de.